Merhabalar sevgili hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için yine çok güzel bir model çıkarttım hanımlar. Tek renk kullanarak iki sırada tamamlanan kum boncuklu şahane bir model oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Modelimin yapılışına geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca bildirim zilini aktif hale getirirseniz paylaşmış olduğum bütün videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz hanımlar. Beğeni ve yorumlarınızla da bana destek olursanız çok mutlu olurum. Hemen modelimizin yapılışına da geçelim. İp numaramızla başlayalım. Altın Başak 693 numara yazmamla birebir aynı. Bir de gördüğünüz gibi kum boncuk kullandım siyah. Tığım 21 numara. Altı batsını 3 zincir çekerek yaptım. Hemen modelimi de göstereyim. Modelim de bu şekilde tren oyası hanımlar. Gerçekten çok hoş oldu. Üstünde bu şekilde kum boncuk koyarak uç kısımlarında kiprik yaparak modelime devam ettim. Gerçekten çok hoş oldu. Çok kibar oldu. Yapılışı da çok kolay. Hemen modelimin yapılışına da geçelim. İlk baştan başlayarak başlayalım hanımlar. Modelimi ilk başta tersinden başlıyorum. Şöyle hemen örümceğimi ilmeğimi yaptım. İlmeğimi yaptım. Hemen şu uzunlukta 1 santim uzunlukta örümceğimi de yaptım. Şimdi modelimin tersinden başlıyorum. Modelimin tersini çevirdim. Herhangi bir tığ battısının içinden girdim. İlmeğimi sabitledim. Örümceğimiz de bu şekilde. Şimdi bir zincir çektim. Modelimin düz tarafını çeviriyorum. Örümceğimin şöyle yapayım. Örümceğimin iki kanadından bir, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane sıkı iğne. Şimdi buraya 4 tane boncuğumu alıyorum. 4 boncuğumu aldım. Sabitledim. Modelimin yine tersini çeviriyorum. Bir zincir çektim. Yine örümceğimi yaptım. Bir tığ batısı boş bırakıp ikinciden girdim, kapattım. Bir zincir, yine modelimin düz tarafını çeviriyorum. Örümceğimin iki kanadından girdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 sıkı iğne. Yine buraya 4 boncuğumu aldım. Boncuklarımı sabitledim. Modelimin tersini çeviriyorum. Bir zincir pardon hanımlar. Bir zincirimi çektim. Yine örümceğimi yaptım. Bir tığ batısı boş bırakıp ikinciden sıkıladım. Bir zincir, modelimin düzünü çevirdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yine 4 boncuk. Boncuğumu sabitledim. Şöyle tersini çeviriyorum. Bir zincir, yine örümcek. Bir tığ batısı boş bıraktım. İkinciden girdim, kapattım. Bir zincir, düz tarafını çevirdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sıkı iğne. Hemen buraya da boncuklarımızı koyalım.
Boncuklarımı sabitledim. Bir zincir çektim. Burada ipimi kesmek istiyorum hanımlar. Bu kadar yeterli. Yine örümcek yapıp modelimize böyle devam ediyoruz. Şimdi ipimi kesip üst kısmını göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi ilmeğimi yaptım. Buradaki en son yaptığım boncukların ortasından girdim. İki bir tarafta, iki bir tarafta kalacak şekilde burayı sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir aynı yerden kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir aynı yerden kapattım. 5 zincir yine aynı yerden kapattım. 1, 2, 3 zincir. Sıradaki boncuklarımın ortasından girdim, sabitledim. 1, 2, 5 zincir kapattım. 1, 2, 5 zincir kapattım. 5 zincir kapattım. Yine araya 3 zincir. Diğer boncuklarıma geçiş yapıyorum. Sabitledim. Buraya da aynı şekilde 5 zincir. 5 zincir kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yine kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Kapattım. Araya 3 zincir. 5 zincir kapattım. 5 zincir yine kapattım. 5 zincir aynı yerden tekrar kapattım. Yine araya 3 zincir çekip bu şekilde modelimizi tamamlıyoruz hanımlar. Gerçekten her iki sırası da çok kolaylıkla yapabileceğiniz bir model oldu. Gördüğünüz gibi hemen şuradan Gerçekten çok hoş bir model. Artık çoğumuz tren oyasının nasıl yapıldığını biliyoruz hanımlar. Üst kısmına da böyle bir değişiklik yapmak istedim. Gerçekten çok hoş oldu. Hem çeyizlik hem de günlük kullanım için çok uygun bir model hanımlar. Kullanışlı da bir model oldu. Yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.